Dur, bundan çıkıyor o zaman Deathroot. Ya çok güzel map be. Aha. Sen miydin? Sen miydin yoksa o da? Ha? Onu çıkartan mı sendin? Oğlum bu salyangoz niye koşabiliyor? Aa, üstünden geçtim hani. Hiç tekneden dayak yememiştim. Bu büyük oldu. Heh. Sen var ya sen buraya saklanmış seni gidi. Seni gidi seni. Hmm. Çanlar kimin için çalıyor peki? Güzel de bir blade verdi bu arada ya.
Hmm, benim için değil.
He?
Benim için çalmıyordur herhalde.
Ya senin için niye çalsın? Sen gelmedin daha buraya. Sen misafirimsin şu an. Vay be. Ne güzel yapmışlar ha. Millet burada uğraşmıştır ki onunla millet. Enayiler. <laughs> Ölmesem ben de uğraşıyordum da. Hiç tahmin etmezdim ama öyle bir şey olacağını. Şey de yapmamışlar bu arada. Yan boss olarak da koymamışlar. Çünkü yan boss olunca altta çıkıyor ya ismi yanından geçerken.
Evet.
Öyle, o yüzden yan boss yapmamışlar. Direkt normal loot koymuşlar. Yanına gelince ay da çıldırıyor. Gözler de çıldırıyor. İskeleti yönlendiren tek... Ha, öyle mi? Efendim? Aa! Senin var ya.
We go to see the stars. I've been waiting ever so long. Forever and ever it seems.
Bunun bir hikayesi vardı ya.
Kardeşim diyor, nereye gittin diyor. E konuşamıyorum. Burası kapalı. Held shut by a seal. Okay. Mühürle tutuluyor burası diyor.
You promised me when we turn 14, we go to see the stars.
Puzzle var burada ya. Da puzzle şeymiş değil mi? Ablası buradaymış ama birbirlerini bulamamışlar. Enayiler. Başka bir açıklaması olamaz şu an. Başka bir şey çıkacağını sanmıyorum burada. Mektup falan bulabiliriz burada. Öyle bir şey geldi aklıma. Abla mühürleri açman gerekiyor. Ama öyle mi bilmiyorum. Öyle mi ya? Seal mühür mü demek şimdi o zaman? Bir şey var yukarıda. Ölüyordum. Ben mana potumu içip duruyor. Öyle mi olmuş?
I've been waiting ever so long. Forever and ever.
Ya nerede bunun ablası ya? Çıkartayım mı ablasını cebimden?
Çıkarsana be.
İnşallah vurmaz.
Sister, where did you go?
Aa!
Dear sister, you're finally here. No time to waste.
Lan hayır!
Let's see the stars.
Hayır gidemezsin. Lan aldı kişimi götürüyor.
Hayda.
Lan! Hırsız! Her ben böyle olacağını... Tamam buradaymış, tamam. Tamam tamam. Bir an hırsız sandım. Ya bir şey söyleyeyim mi Draken? Ben bir nebze zeki bir insanım galiba ya.
Hı.
He?
Evet, iyi çözdün.
Şşş.
İyisin ha.
Ödünç mü almış? Ya götürdü şeyleri izlemeye God of War'a gidiyor şimdi. <laughs> God of War'da tepeye çıkacak yıldızları izleyecekler kardeşiyle. <gasps> Onlar kardeşmiş. Gerçekten öyle karakterler vardı bu arada God of War'da. Dalga geçmiyorum şu an. God of War'la hayatta dalga geçmiyorum. Şimdi sağ kapıdan mı gitmeliyiz, sol kapıdan mı? Sağ kapı daha yakın. Hiç dönmeden gidelim bence. Köprü işte, kapı değil.
Ağaca ne kadar yakınız değil mi?
Çok yakınız bakalım.
Dalları falan gözüküyor.
Bakalım ne kadar yakınız. Aa, şurayı aşınca ağaç. Bunu yakalım artık ya. Kesin altında biri koruyordur onu ya. Kim bilir ne koruyor onu.
Aynen ağaca gidince bitiyor. Ama nereden gidiliyor?
Ama bilmiyorum o ağaç mı?
O ağaç mı? <laughs> Ağaç mı?
<laughs> Ortadan mı? Orta yok ki. Bu oyunda ya sağsın ya sol. Iy, o ne be? Ya bir şeyleri kaçıracağım diye çok korkuyorum. Çok güzel map çünkü. Bir de çok su içtiğim için çok tuvaletim geliyor. <laughs> Çok mutsuzum bu durumdan.
Aha Minor örtüyor buldum.
Hani?
Yazdı biraz önce.
Hani nerede peki şeyi ne? Aa! Bu ölmüş mü? Minor Erdtree olamaz bu. Nerede bunun agası? Aha geldi. Aa düştü lan gökten. Ya hayır, bunu çağırmayacaktım ya. Anladığım kadarıyla birazdan bize buz atacak abi kendisi. Hayda, duplicate yaptı bu. Allah, potum gitmiş. Bu hiç hoş olmadı. Abo.
Aga be, Pontif mi be? Aa. Yanlışlıkla iki tane mana potu bastığımız için şu an öldüremedik bunu. Şey yaptım çünkü denemem gerekiyordu düz atak yanında. Mavi potta kalmış yanlışlıkla. Canımız azaldı ya düşünce. Şeyden tepeden düşünce.
Hmm.
Orada iki tanesi gitti. Ben de şey yaptım. Şunu değiştirelim bu arada. O da sıkıntı oldu. Ya bilerek çağırmadım ya. Yanlışlıkla çağırdım. Erdtree avatarlar bildiğiniz üzere profesyonellik alanımdır. Ben buradan geçerim. Sana da hiç sormam. Bilesin. Burada bir yerde vardır. Nerededir acaba ama?
Normalde Marika oluyordu da.
Buna koymamışlar. Ya da Marika'dan uzak bir yere gittim mi?
Ya da bulamadık aynen Marika'yı.
Yok, çıkmadı canım. Çıksa basardım ya. Otomatik basıyorum artık.
Yok yok yok.
Ne?
Hani Marika'nın heykelini görmemiz lazım bazı yerlerde. Onda doğabilmek için.
Şurada bak Marika.
Hmm.
Buradan gelmemiz gerekiyormuş o yüzden.
Aynen. Ama Marika mı? Yok. Marika değil. Tam değilmiş.
Nereye bakıyor?
Kızım yuvarlanacaksın onu atınca işte. Sen ne be? Ya çok geciktim. Endurance'ım mı yetmedi? Öl bakalım.